Arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Tabii ki de ne oynuyoruz biliyor musunuz? Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın üçüncü kere oynuyoruz. Arkadaşlar, bu bölümde size bir sürprizim var. O sürpriz ne biliyor musunuz? Tabii ki de arkadaşlar, bir bölüm açtım. Onu size şimdi göstereyim. Böyle sandıklarım var burada falan. Bir tane daha bölümüm var. Onu daha yeni açtım. Bak şimdi dur. Uyuyayım mı? Uyuyayım arkadaşlar. Bekleyin. Bir uyuyayım şimdi. Ondan sonra bakalım nasıl. Evet, kalktık. Evet arkadaşlar, bakın gizli bölümüm burası. Zaten belli oluyor bence. Evet arkadaşlar, açılmaya başladı. Bakın arkadaşlar, açıldı. Evet arkadaşlar, burası benim gizli yerim. Nasıl? Manitamı kaptım geldim. Bakın arkadaşlar. Burası hem bir şey arkadaşlar. Bakın çünkü burada bir maden var.
Madem kaçma abi. Ben de Sefa'yım. Bak
Evet arkadaşlar, yanımda kardeşim var. Şafak. Merhaba de Şafak.
Abim de Sefa dedi. Abim bizim yatağa yattı ama.
Evet arkadaşlar, Şafak'ın yatağındayım şu an. Evet bakın arkadaşlar. İyice bakın bak. Şuranın arkasını boş bırakmışım. Orayı dolduralım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bak ben de bu bölümde başta bir bölümde bağırıyordum. Yaptım değil mi? Kılıç resmi koydum elime de. Abim öyle hiçbir şey yapamıyor. Hani benden akıllı değil.
Evet arkadaşlar. Bakın böyle bir oldu. Şuraya bir tane daha şey koyayım. Şuraya da koyayım. Şunu kaldırayım.
Anne.
Evet arkadaşlar. Şurada boş kalmış. Onu da şey yapayım. Şunu şuraya koyalım. Şunu. Şunu.
Anne bak.
Arkadaşlar benim ev su aldı. Yandık biz. Hadi tamam. Oh bir şeyler. Tamam, buraya aksın önce su. İhtiyacımız olduğunda gelir böyle.
Anne, bana uyuyor mu? Hı? Bana uyuyor mu? Anne o hastasını yiyeceğim anne o hastasını.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bir şey daha tanıtacağım. Gereksiz günlük, Arda Oruç, Batuhan Sağlam ve Oyun Tadında kanallarına abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoyu görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.